Sen bu kokmuş eti yer misin yani?
Yani kokmamış ki, havasız kalmış az bir şey. Yani o da tezgahta yani paket olduğu için.
Ceren Hanım kokmuş mu kokmamış mı bu? Evinde yapar mısın bunu? Niye satıyorsun bunu?
Yaparım hocam. Ay, İstersen şimdi yapalım, ben yerim yani.
Bak.
Sorun yok yani.
Kokmuş et hemşerim, kokmuş, neyini savunuyorsun? Yenir mi? Sana kıyar mıyım ben? Sana kıymam ama sen de vatandaşa kıyma. 1 yok, 2 yok, 3, 4, 5, 6, 10 tane burada gövde var yok. Niye mühürleri yok?
Yani sorun da yaşıyoruz bir müşterilerle. Yani kıyma için yeşil oluyor yani mavi gözüküyor. Yani sorun da yaşıyoruz açıkçası.
Hı?
Donduramaz da çekemez de. Kıyma bulundurması zaten yasak.
Alo.
Bu dondurmuş ürün başkanım kendi kafasına göre,
Hı.
Alo.
kendi yöntemince bunu çözündürmüş. Temiz de değil ürünler.
Yani buzdolabında çözülmediği için.
Evet, çözülmediği için bozulmuş ürün.
Sen bunu bilmiyor muydun mesela? Donmuş ürünü bu şekilde çözdüremeyeceğini.
Zaten biz onu toptan satıyoruz Suriyelilere. Toptan.
Suriyeliler de insanımız.
Yani tamam, yok sorun yok değil.
Onlar da insan. Niye burada tutuyorsun?
Yani zaten bugün geldi.
Soğuk zincir kırılmış.
Yani yarın da götüreceklerdi işte.
Bu yarına kadar kalır mı?
Biraz kendileri biraz çözülmüş istiyor zaten.
Ruhsatlar nerede?
Ruhsatı da ibraz edemediler, sorduk.
Numunelerin hepsini alalım. Bu faturaları bize gösteremediniz. Ne fatura gösterdin, ne etinde mühür gösterdin.
Şeyimiz olmadı.
İşlemleri başlayalım arkadaşlar.